Kara köprün ağırlıktır lele. Aman dile dile le, dile le le. Güzellik bir varlıktır le. Öldüm dile dile le, dile le.
Tamam mı abi?
Tamamdır herhalde emmoğlu. Zaten başka nesi olacak ki?
Gel çıkalım şuradan ya. Murat sen kolyenin üstüne güzelce yazarsın abi.
Tamam çavuş.
Şuna bak ya.
Ben ona çok uğraştım. Ya bu profesyonellik işi çıktığında adam ben bırakacağım dedim. Ben <laughs> ona dedim ki...
Kimse kendini suçlamasın abi. Kader buymuş diyelim. Hem, hem gülüm bize tavukçuluk falan ayağı yapıyordu ama kendi dünden razıydı kalmaya.
Ya yaralandı. Hastaneden çıkıp buraya geldi adam abi.
Dede olmadan çok tatsız beyler ya. Çok tatsız.
Şimdi biz dağa gitmeyecek miyiz onbaşım?
Emir emmoğlu. Emir demiri keser. Önce emir gelecek. Ama ben darlandım. Allah var. Ne gelecekse gelsin. Gelsin de görelim artık. El mi yaman, bey mi yaman?
Yine de herkes bir gözü açık uyusun. Her şeye hazırlıklı olun.
Şuna bak. Kardeşim benim ya. Kardeşim.